Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayız. 62. sayfada kalmıştık. Oradan devam ediyoruz. El fasulye, el caffe. Kuru fasulye. Fasulye, fasulye, caffe, ceffe, kurudu. Cafun kuru. Bu kuru fasulye nedir? Uşbun bir bitkidir. Uşbun normalde ot demek ama burada bitki manasında. Mevsimiyun mevsimlik, sezonluk bir bitkidir. Yani ilkbahar, yaz aylarında ekiliyor. Öyle mevsimlik bitki ki mütesellikun tırmanan, tesellaka yetesellaku tırmanmak demek. Tesellakal cebel dağa tırmandı. Ev müstakimun veya dosdoğru dikine giden bir bitkidir. Normalde fasulye dik değil ama yanına sırık dikince ne yapıyor? Yukarı doğru dümdüz tırmanıyor. Nasıl bir bitkidir? Zü ezharin çiçekli, yeteravahu değişiyor. Levnuha rengi, beynel ebyazı beyaz ile vel benefseciyi mor arasında değişen. Zehrun ezhar çiçekler. Raha yeruhu gitmek demek arkadaşlar. Ruh git mesela öyle der Arap. Teravaha daha önceden de geçmişti. İki şey arasında gidip gelmek biliyorsunuz tefaül babından müşareket için. Yani burada biz kısaca değişen diyoruz. Daha nasıl bir bitkidir? Zü'ye atıf ve buzurin ve taneli. Bezrun buzur normalde tohum demek. Tane manasında da kullanılıyor. Nitekim burada o manada kullanılmıştır. Nasıl tane? Zati nüktetin benekli, noktalı. Nükte normalde bizim Türkçe'de kullandığımız nükte şaka manasında kullanılıyor daha çok ama nokta manasında, benek manasında da kullanılıyor arkadaşlar. Bakın burada zü sahiplik ekinin müennesi zati. Burada müennes geldiği için zati şeklinde gelmiş. Nasıl taneler? İhlileciyetin hilal şeklinde, oval. Bu kelime hilalden geliyor zaten. Bu da buzurun sıfatı arkadaşlar. Karıştırmayalım. Noktanın sıfatı gibi geliyor ama değil. Toplayalım. Kuru fasulye hilal şeklinde noktaları olan ve rengi mor ile beyaz arasında değişen çiçekleri olan düz veya tırmanan mevsimlik bir bitkidir. Kema tu'teberu nitekim kabul edilir. Hâzihin nebtetu bu bitki, nebat nepte aynı manada arkadaşlar. Ne kabul edilir? Zat-ı ehemmiyetin öneme sahip, hassatin özel bir öneme. Özel bir öneme sahip bir bitki olarak kabul edilir. Nerede? Fil adidi minel buldani birçok ülkede. Nazaran şuna bakarak. İki nokta üst üste.
Şuna bakarak لِأَنَّ كُلًّا مِنْ حُبُوبِهَا ve kuruniha. Hubub taneleri büzür manasında ve kuruniha tanelerini kaplayan o dışı var ya, boynuz şeklinde. Karnun, kurun zaten asır, dönem ve boynuz manasına geliyor. Zaten fasulyenin dışı da böyle boynuz gibi olduğu için ondan gurun ifadesini kullanmış sanırım. İşte bu boynuzlarından ve tanelerinden her biri nedir? Kabiletün, kabul edicidir. Lil istihlakil insaniyi, insan tüketimini. Yani insan tüketimine uygundur. Kabiletünü burada uygun diye tercüme etmek yerinde olur. Daha neye bakarak? Zat-ı ehemmiyetin ekalle, daha az öneme sahiptir. Kealefin, hayvan yemi olarak kullanılmasında. Toplayalım. Hayvan yemi olarak kullanılmasında daha az öneme sahip olması ve insan tüketimine uygun olan boynuzlarının ve tanelerinin her birine bakarak birçok ülkede özel bir öneme sahip olan bir bitki olarak kabul edilir. Yumkinu linnebteti, bu bitki için mümkündür. Elleti tüceffefu istina'en, suni olarak kurutulan. İstana'a yestani'u, doğal olmayan, yapmacık demek. Tana'a kökünden geliyor. İftial babına nakledildiği zaman yapmacık. Yani doğal olmayan yollarla kurutulan bu bitki için mümkündür. Ev tudhanu, ezilen bitki için ne mümkündür? En tüstamele, kullanılması kebedilin, bir alternatif olarak. Bedil çok geçti artık. Lit ta'vizi an. Ta'viz da geçmişti sanırım. Bedellendirme demek bu. Yani bir şeyi bir şeyin yerine koymak. Burada da yerine manasında. Lit ta'vizi an vecbetin, bir öğün yerine alternatif olarak. Öyle öğün ki mükevvenetin, oluşan, min verakil birsimi, yonca yapraklarından oluşan bir öğünün yerine alternatif olarak kullanılması mümkündür.
Daha ne mümkündür? Ve mukaddemin, ve sunulması, kealefin littuyuri dacini, kümes hayvanları için yem olarak sunulması da mümkündür. Eddacine başlı başına evcil hayvanlar için, kümes hayvanları için kullanılır. Decene yedcunu, bir yerde ikamet etmek, evcil olmak manasında. Vecbetun öğün demek. Birsim yonca demek arkadaşlar. Şuradan itibaren toplayalım. Suni olarak kurutulan ve ezilen bu bitkinin yonca yapraklarından oluşan bir öğünün yerine alternatif olarak kullanılması ve kümes hayvanlarına yem olarak sunulması mümkündür. Yani muhtemelen burada yonca yaprağı öğünü dediğine göre
hayvanların öğününden bahsediyor. Çünkü insanlar yonca yaprağını bir öğünde tüketmiyor. Dolayısıyla hayvanlara mesela yonca yaprağı yerine bunun öğütülmüşünü veyahut da yapay olarak kurutulmuşunu verebiliyormuşuz arkadaşlar. Bu parçayı da böyle bitirmiş olalım. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet.